Salıncakta sallanıyor. Çakayım mı size? Çakayım mı? Hiyo. Hiyo.
Ali ne yapıyor?
Hiyo.
Gel kaydıraktan kayalım Zeynep. Gel. Ali hadi kaydıraktan. Hadi. Zeynep gel.
Anne beni buradan çek. Mavi şeyden çek. Ben burada kaldım.
<laughs> Ay.
Hadi mavi şeyi çek anne.
Neyi?
Tamam. Bak.
Buradayım, buradayım. Gitmedim, buradayım.
Tamam. Arkadaşlar. Sizin de evinizin yakınında e, böyle park varsa abone olun.
Like atın, değil mi?
Like.
<laughs> Beğeni atın.
Bir de kanala abone olun.
Evet.
Ay
Ali nerede?
Hadi yürüyün yallah.
<laughs> Ali.
Yallah.
Uy. E, büyüğünden kaysana Ali. Büyük morundan kay şuradan.
Olsa
Hadi Zeynep koş. Yok Zeynep.
değil.
Zeynep çok kaydı ondan. Defne de kaydı. Hadi ondan kayın. <laughs> Yoruldun mu? Eyvah. Kay Ali. Zeynep'in ayakkabısı çıkmış.
Ayakkabım
Uhu. <laughs> Defne nerede? Neredesin Defne?
orada.
Defne. Defne kay. <laughs> Buradayım. Hadi kay. Hadi kay.
Selamun aleyküm.
Hadi kay sen de.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Hadi.
Anne buraya çık.
Tamam. Efendim. Gel. Buraya gel.
Hadi. Anne orada moru çek. Mordan gel.
Nereden?
Şu mor. Geliyor.
Hangisinden çıkıyor?
Şurayı.
Hadi çık.
Çok zor.
Dikkatli ol.
Buz gibi.
Çok mu soğuk?
Anne elime bakın.
Tutayım. Çok soğuk. Hadi mordan kay bakalım.
Buraya gel.
Küçük. Küçük. Hadi kay sen de.
Gel.
Hadi kay.
Anne moru çek.
Tamam. Gel. <laughs> Oh. <laughs> Hadi.
Anne diğer moru çek.
Tamam, bekleyin beni. Defne'yi tutun, Defne otursun.
Ben Defne'yle biraz birlikte kayacağım. Defne oturamıyorum. Ay.
Defne'yi otursun, o kendi kaysın aşkım.
Zeynep bırak. Ben oturayım. Ya dur ya.
Onu oturt, kendi kaysın. Bakayım. Ay küçük. Kay.
Sen sen.
<laughs>
Kayamıyor ki. Yavaş.
Kaydırak seni ciddiye almadı. Kaydırak bile almıyor seni ciddiye. Yaşasın. <laughs> Kafası ne yiyor diyebilecekmiş gibi. <laughs>
Anne mavi çek. Mavi.
Hangisi? Tamam gel.
Anne.
Ayaklarını sürme ama çamur olur. Nerede Defne?
Ben buradan çıkacağım.
Defne yine oradan kayıyor. Dur. Ali bekle bekle bekle. <laughs> Onu oturtur, o oturmayı unutuyor, az önce düşüyordu.
Fren yapacağım. Beraber kayacağız. Kucağıma al.
Ay ay ay. Düşer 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 düşer.
Hop.
<laughs> Kayın bakalım.
Fren yap.
Woohoo.
Vagondan geliyorum. Vagon.
Çok güzel. Zamanı koş. Koş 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 koş. <laughs> Kimse sarılmayacak sana. <laughs> Gittiler mi? Baksana bana, gittiler mi? Gitti. <laughs> Tamam koş sen, koş, boş ver. Koş sen. Yakala onları, koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Hadi spor vakti hadi. Hadi koş.
Anne bak.
Ay ağaçlar çok güzel değil mi? Hadi koş, abiyi yakala. Bak abi seni bekliyor. Geri gelmeyin Ali. Koşun. <laughs>
Seni mi öldürün?
Şu an vazgeçti özlemekten. Hadi koşun. <laughs> Koş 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 koş. Yavaş düşeceksin. <laughs>
Koşuyor bak koşuyor. Ben yürüyorum sen koşuyor.
Yavaş. Piso pis evde var, gideriz evde yeriz. Hadi koş. Piso boş boş. Koş.
Bitti.
Bitti. Hadi koş. Koş ablayı yakala.